Bir dakika. Ay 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 ay. Merhaba arkadaşlar, ben D-Generation X. Pardon, yanlış oldu. <coughs> Bekleyin, hazırlanıyorum. <coughs> Merhaba arkadaşlar, ben D... Aman, yine yanlış oldu. Merhaba Oyun Diyesi takipçileri, ben Tamer Yeşil'de. Bugün sizlerle beraber benim yaptığım bugün Slenderman isimli e, benim yapmış olduğum oyun oynayacağız. Tekrar girelim. Merhaba Oyun Diyesi takipçileri, ben SniperX. Merhaba arkadaşlar, ben SniperX. Bugün sizlerle beraber e, sen hangi Overwatch çarısını e, yapacağız. Benim yaptığım yani testi, benim oluşturmuş olduğum testi. Kimsin, neden olmasın, Reaper, Diva, Sombra. E, dediğim gibi şimdi göreceksiniz zaten çok kısa bir test. Yani birkaç dakika olur benim bağırmalarım dışında iki üç dakika falan olur. Sen hangi Overwatch çarısın? İnsanlara karşı nasıl bir tavrınız var? Benim yani kaba demeyelim de ciddi bir tavrım var. <clears throat> Şu an görüyorsunuz bayağı. Tabii ki sevimli gülen. Peki ya insanlarla takım olduğu zaman ne kadar azimlisiniz? Yani evet ama çok da azimli değilim be. Takım olduğumuz zaman çok azimli değilim. Birini kırmayı başardım mı? Kanka onu karşındaki söylemen lazım ya. Şimdi yo diyelim. <clears throat> İnsanlar seni ne kadar acımasız görüyor, görüyorlar. Ya bazı dostlarım birinci acımasız değil canım, seri katil olarak görüyor diyebiliriz abi. Böyle hayvan bir orospu çocuğu değilim ben. Adrenalin kanında kaynar mı? Yani sinirlenirsem evet, normalde de evet, yanlış işaretlemiş oldum. En sevdiğin konuşma stili tabii ki bu. <laughs> Biriyle küs. Şu an görüyorsunuz çok ciddiyim. Biriyle küstüğün zaman ne yaparsın? Cinsel bölgümde olmasın. Sordun soruyu soktum boru yaparım onu. Uf, kız karakter çıktım ya. Oh. Diva gibi tatlı bir karakter çıktıysa ne hoş. Özgüvenle bu kadar yazmıyor şu anda. Ee, yani, e, siz devamını yapar yapmazsınız. Açıklamaya koyacağım linkini. Ee, yani boktan bir test arkadaşlar. Hadi görüşürüz ya.